Yeni bir Microsoft Word videosuyla karşınızdayım. Bu videoda hazırlamış olduğumuz belgeye nasıl sayfa numarası ekleyeceğiz, bunu öğreneceğiz. Microsoft Word belgesiyle işiniz bitti ve artık yapmanız gereken tek şey sayfa numarası eklemekse bunu yapmak için öncelikle ekle sekmesine geliyorsunuz. Ardından buradaki üst bilgi ve alt bilgi bölümünden sayfa numarasını seçiyorsunuz. Bunun ardından sayfanın başına mı, sonuna mı, yoksa sağ ve sol tarafta bulunan kenarlara mı, yoksa sizin seçmiş olduğunuz geçerli konuma mı sayfa numarası eklenecek, bunu seçiyorsunuz. Sayfa numarasını biz sayfanın sonuna ve şöyle sağ tarafa alalım. Alt bilgi olarak buraya ekleyecektir. Buraya isterseniz yine farklı veriler de girebiliyorsunuz. Ama bunu daha sonra inceleyeceğiz. Burada kocaman bir tane bir ve aşağı doğru gidersek yine iki, üç, dört diye devam eden sayfa numaralarını görebiliyorsunuz. Tabi aynı anda burada üst bilgi panelinde açıldığını görebilirsiniz. Yine buraya üst bilgilerinizi de yazabiliyorsunuz. Daha sonra üst bilgi ve alt bilgiyi kapat diyerek ne yapacaksınız? Bu işlemi sonlandıracaksınız. Biz dikkat ederseniz ekle ve sayfa numarası bölümünde bir alan gördük. Neydi? Sayfa numaralarını biçimlendir. Şimdi biçimlendir dediğiniz zaman karşınıza şöyle bir panel çıkıyor. Sayı biçimine gelip burada istediğiniz sayı biçimini seçebiliyorsunuz. Bunu seçtikten sonra istediğiniz biçimi kullanabiliyorsunuz. Şimdi bölümün başlık stili. Başlık stilini anlatmadan önce aslında temel bilgileri vermek gerekiyor ama henüz o derslere geçmedik. Şöyle göstereyim basitçe. Giriş sekmesi altında burada stiller bölümü var. Bunlar başlıklardır arkadaşlar. Ve belge içerisinde biz bu başlıkları ana başlık ve alt başlıklar şeklinde kullanarak bir hiyerarşi oluşturuyoruz. Ve bu içindekiler bölümü içinde etki edecek. Bunu zaten içindekiler bölümünde sizlere anlatacağım. Peki şimdi yine ekle, ardından sayfa numarası ve sayfa numaralarını biçimlendir bölümüne gelelim. Burada bölüm başlık stili başlık bir olarak seçilmiş. Bırakalım, bu kalsın. Şu anda zaten bir başlığımız var galiba. Bu madde bir. Bu maddeler sanıyorum başlık olması gerekiyor. Biraz sonra bakalım ona. Kullanılacak ayırıcı kısa çizgi, nokta, iki nokta, uzun tire gibi seçenekler var. Peki nerede geçerli bu? Şurada geçerli arkadaşlar. Peki sayfa numaralandırmayı önceki bölümden devam et seçeneğiyle seçersek ne oluyor? Başlangıç seçersek ne oluyor? Bundan bahsedelim. Önceki bölümden devam et derseniz, isterseniz hemen deneyelim bunu. Tamam dediniz. Bakın zaten resim yazısına veya sayfa numarasına eklenecek bölüm numarası yok diyor. Herhangi bir bölüm numarası bulunmadığı için burada bunu zaten kullanamıyoruz. Eğer belgeniz yeni bir belge ise ne yapacaksınız? Başlangıç olarak istediğiniz sayfa numarasından da başlayabiliyorsunuz tabii. Bunu da ekleyelim. Yine sayfa numarası biçimlendir diyelim. Başlangıç bakın bir olarak burada karşımıza çıkıyor. Biz bunu istersek ondan da başlatabiliriz veya istediğimiz herhangi bir sayıdan da rakamdan da başlatabiliriz. Tamam dedik.
Bu yine birden başlamaya, bu şekilde aşağı doğru gitmeye devam edecek. Sayfa numaralandırma bu kadar. Ha, hocam ben bu giriş sayfasındayım, işte aklıma hemen gelmiyor. Ekleye mi gideceğim yoksa görünüm gözden geçir sekmelerine mi gideceğim aklıma gelmiyor diyorsanız size küçük bir trik vereyim. Gelin ara bölümüne sayfa numaralandırma yazın buraya. Zaten bakın çıkıyor bir şeyler burada. Sayfa numarala, evet, sayfa numarası ekleye gelip buradan da yine işleminizi yapabiliyorsunuz. Bu da küçük bir trik olsun. Sonraki videoda yine farklı bir konuyla görüşeceğiz.